Baştan başladım.
Tamam, canlanma, tamam mı? Sabit dur. Heh, aferin oğluma. Canlanma. Hı. Dön anneye dön. Aferin. Durdur bir müziği.
Hı?
Durdur. Kopartıyor. Dur, kıpırdama. Kıpırdama, oyun oynayacağız. Kıpırdarsan olmaz. Tamam mı? Evet. Yağız'ı mumyalıyoruz. Değil mi? Canlanma. Hayır. Bak, kıpırdama. Ha, öyle dur. Ondan sonra ben seni kıpırda dediğimde kıpırda. Tamam mı? Heh. Kafanı kaldır yukarı. Anneye bak. Tamam, dur. Neyse, kapatabilirsin.
Hı?
Kapat kapat. Şimdi dur. Bekle. Bekle. Şimdi kurtaracağız seni. Evet. Doldu. Kaldır boynunu. Ne? Ne yaptık sana? He? Ne oldu? Mumya yaptık değil mi? He? Mumyaladık. Tamam dur, bekle bekle bekle, açtım açtım açtım. Oo Yağız. Tamam mı? Yağız Bey. Sakın bakma, tamam mı? Ha, hayır bakıyorsun ama. Bakma. Sen orada dur. Ben şekerlerini saklayayım, sen de bul.
Tamam gel. Yaz ver. Hadi bul. Şekerler nerede? Hani ya? Bak bakayım orada mı? Hayır. Birini buldum. Diğerleri? Onu da buldum. Başka? Başka? Daha çok var. Daha çok yere sakladım. Hani? Nerede? Hadi bak. Bul bakayım. Nerede? Başka? Diğerleri nerede? Hani diğerleri? Hani? Onun üstünü örtmemişiz. Bunun üstünü örtmemişiz. Başka yok burada. Tamam, bulduklarını buraya koy. Bulduklarını buraya koy. Hı. Diğerlerini de bul.
Bak.
Tamam, başka? Hani var mı başka? Yoktur. Diğerleri nerede? Hani ya? Yaz. Başka? Bak bakayım.
Bak. Bak.
Kokuyu mu alıyorsun oğlum? Ne yapıyor? He? Orada yok. Orada da yok. Ha. Burada bitti. Burada başka yok. Kalk. Burada başka yok. Düşersin yavaş. Getir şekerlerini buraya koy. Elindeki şekerleri buraya koy. Hani başka nerede? Hani? Nerede? Hani? Var mı başka? Hani nerede? Bak bakayım oraya.
Çek onu. Çek. Kaldır onu oradan. Yana çek. Çek yana doğru. Ayağın düşer. Buraya kadar getirmesin ya. Tamam ben alırım onu. Sen geç. Hah.
Belki
Başka? Yine var. Daha var. Başka? Başka nerede? Gel.
bu.
Gel daha var. Orada yok. Yaz. Bur- buraya geçmedim ki ben. Oraya gitmedim. Gel.
Hmm.
Nerede? Yani burada yok ki. Bak. Bak. Burada yok. Dur bak. Burada da yok. Lan kapının arkasında olabilir mi? Gel bak bakayım. Orada mı? Evet. Evet, sonuncuyu da buldum. Bu kadar. Başka yok. Bitti. Alkış. Hadi alkışla kendini. Aferin. Tamam, bitti. Hadi şimdi sana bir bana yapacağız, tamam mı? Hadi bir sana bir bana, bir sana, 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 bir bana, bir sana. Bitti. Alkış. Bunlar bizim oldu.
Hadi.
Evet. Ama hepsini yemek yok, tamam mı? Evet. Böyle dur. Heh. Tamam. Gel böyle gel. Böyle gel. Heh. Şimdi kollarını böyle yap. Böyle yap. Heh. Dur. Canlanma, tamam mı? Oyun oynayacağız. Evet. Dur bak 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 bak. Bak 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 bak. Canlanma oğlum, kopardın.
Tamam. Bir daha.
Hayır, canlanma, koparttın.